Merhaba arkadaşlar, MLP Victoria'ya hoş geldiniz.
Oynayabiliyor veya Sneijder
Bu bir duyuru videosu ve yeni şeyler videosu.
Mesela Oğuz burada sektiriyor.
Yani LPS kabarık diye bir şey açacağım.
42. dakikada Selçuk bir vuruşu vardı. Şimdi oraya geçelim.
Bir o, bir de işte yaptım miniş eşyalarını göstereceğim ve gerçekten çok güzel oldu.
Muslera'nın da pozisyonunu arkadaşlarımız hazırlıyorlar. Selçuk uzaktan vuruyor. Ama bu kez doğru işe yarıyor.
Siz yapabilirsiniz. Parfüm kutusundan çıkıyor.
Doğru.
Başlayalım.
Şimdi Muslera'nınkini verirsen çok net gözüküyor.
İlk olarak arkadaşlar bilgisayar gibi görünen ama aslında televizyon olan şeyimiz böyle bir şey.
Daha sert bir şey. Oraya gelen daha sert. Burada doğru olanı yapıyor. Sonra işte o biraz önce goldeki topu oradan
İşte arkası boş. Buradan kapatma açma falan işte.
İzleyebiliriz.
Şöyle netleşebilirse gösteririm.
O da bize yardım etti, yere vurdu topu.
Şöyle.
Burak başladı, yine öne çıktı.
Arkadaşlar. İkinci olarak
Evet.
yine aynı, hepsi aynı zamanda LPS yazılıyor.
Burak Yılmaz Emre burada da iki gol atmıştı.
Böyle süsler var yine.
Pozisyonu orada, yine orada.
İşte bunlar da yazılar.
İki ayrı Evet. Çok önemli bir gol. Burak'ın ikinci golüne gelelim. Muslera bakın hazırlıyorlarmış arkadaşlarımız.
Sonra 4 tane telefonumuz var. İlk olarak şuna başlamak istiyorum.
İkinci golde yine paslaşma ve yine Wesley Sneijder.
Böyle bir şey. Telefon.
Sonrasında Emre'ye bırakıyor.
İkincisi şöyle bir şey.
Emre'nin güzel bir ortasını göreceğiz. Burak gol Biraz iyice
Bu aslında mor lacivert gibi görünebilir arkadaşlar ama mor.
Savunma tabii.
Sonra bu var. İşte mor aslında lacivert gibi görünenler.
Ve savunma normalde Burak'a baskı yapmasalardı kendi kalesine bakıyor. Tam burada Burak'a engel olamıyor ve topu ağlara gidecek.
Affedersiniz.
Kalecinin burada herhalde yapabileceği hiçbir şey yok. Bak burada
Böyle.
bu topu Ahmet kesebilir.
Da. Yani daha demek istediğim için özür dilerim.
Emre'nin kesin. Emre'nin kesin.
Lazım oluyor. Ve sonra da yatak.
Bunları iyi Bilerek isteyerek zaten
İşte en son yatağımız var zaten. İşte böyle LPS yazıyor. Benek, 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 benek işte. Bunu da parfümün en büyük kabından yaptım ve genellikle o miniş kanalında çileği kullanacağım.
Bu değil mi? Ekrandan görebiliriz kalecinin golünü.
İşte çileğin <laughs> böyle yatağı var. Böyle bir şey bu da. İşte bunu da hemen göstereyim. Burada çilek yazıyor işte. Burada bir tane süs var. Bu da kahverengi. Bu da kahverengi. Bu sarı, bu da sarı. İşte burada da bir tane çilek var. Güzel olmuş mu bilmiyorum. İşte arkadaşlar bu kadar eşya yapmıştım. Umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi açacağım LPS Kabarık kanalında abone olursunuz. Bay bay.